Sultanım. Vaziyet nedir İlyas? Kimse senden şüphe etmiyor, öyle değil mi? Merak buyurma ya sultanım. Biraz da Şehzade Mehmet'in güvenini kazandın. Âlâ. Buraya geldim. Zira emri benden duymanı istedim. Vakti geldi İlyas. Mehmet'in canını almanın vakti geldi. Siz yokken bu soruyu idare etmek güç. Bir sıkıntı yoktur inşallah. Yahya Bey'in de yardımıyla bir hadise çıkmadı çok şükür. Lakin şu sademizin hali herkesi tedirgin ediyor. Hatunlar görmeyince dedikodu aldı yürüdü. Kimin haddine düşmüş dedikodu? Sen hatunları taşla çıkar. Ben birazdan geliyorum. Emredersiniz sultanım. Mustafa. yüzü gözümün önünden gitmiyor. Mekan cennet olsun. Amin. Tek tesellim sultanımızın huzur içinde. İbrahim Paşa'nın intikamını alarak vefat etmesi. Hünkârımızın hali kötü diyorlar. Son hadiseler bir hayli yıpratmış. Delirdiğini söyleyen bile var. Mustafa. Miri Mahve Rüstem rahat durmuyor. Mehmet'in tahta çıkması için hazırlık yapılmış. Unutma ki Fahit tahtı senden daha yakın. Fahit'e nereden çıkarıyorsunuz şimdi bunları? Hakikat bu. Maazallah. Bir an evvel uyanıp kendi kaderinin ellerini almazsan... ...olacak olan da bu. Taşlıcalı Hızır Hayrettin Paşa'yı karşılamaya gitti. Birazdan gelir. Eğer bana inanmıyorsan vaziyeti ona sual edersin. <Gülüyor> <Gülüyor>